Değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim merhaba. Yine böyle ilginç kitap önerili videomla karşınızdayım. Bu kez farklı, bu kez markete gittim. Şu şekilde iki adet şöyle dekoratif tepsilerden aldım. Bunlar dekoratif tepsiler. Evinizde istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ne arzu ediyorsanız, içerisine ne koyuyorsanız sevgili arkadaşlar. Şimdi kitap okuma alışkanlığı edinmek adına YouTube kanalımda biliyorsunuz birçok önerim var bununla ilgili. Şimdi buradaki amacım da aslında hem bir sosyal mesaj vermek, hem bir şeye dikkatinizi çekmek tekrardan, hem de sizi şöyle akşam akşam küçük de olsa mizahi bir üslupla eğlendirmek. Sevgili arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yine kitaplarımı aldım. Şöyle onları sınıflandırdım. Birazdan söyleyeceğim bunun nedenini. Beni böyle misafirliğe gelen, böyle ziyaret etmeye gelen, çay kahve içmeye gelen sevgili akademisyen arkadaşlarım ya da mezun olan öğrencilerim, işte dostlarım, arkadaşlarım geldiğinde ne yapabiliriz onlara? Sadece kek, işte çay, kahve vesaire ikramın dışında kitap ikram edebiliriz. Öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Şimdi ben bu tepsilere mis gibi böyle kitap dolduracağım ve bunları kitaplığımın bir köşesine de yukarıya muhtemelen koyacağım sevgili arkadaşlar. Siz zaten kitaplığımı biliyorsunuz. Bilmeyenler için de şöyle göstereyim isterseniz. Hem yayınlarımda da biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu yetmiyor artık bana. Bir tane daha böyle raf almayı düşünüyorum. Yakın zamanda onunla da ilgili videoyu yine yüklerim sizlere. Hadi bakalım başlayalım isterseniz. Nasıl böyle misafirlerimize kitap ikram edebiliriz? Onlar geldiğinde nasıl hem bu konuyu eğlenceye nasıl dönüştürebiliriz? Şimdi şu sınıflandırmıştım, ayırmıştım. Şununla başlayayım isterseniz. Şöyle buradaki en kalın ciltli hangisi sevgili arkadaşlar diye bakıyorum şöyle. Ha şu, süper. Bunların hepsini size tanıttım. Zaten okuduğum kitaplar bunlar. Her birinden de ikişer tane var biliyorsunuz. Bunların hikayesini biliyorsunuz. Daha önce size bunları ben tanıtmıştım ve hepsini ikişer tane neden alıyorum onlardan da bahsetmiştim. Bunun nedenlerinden biri. Şimdi herkese biraz bilim. Şu şekilde koyalım bunu. Şöyle en alta koyalım en kalın ciltlisini. Şöyle yapalım ki etrafını dizelim sevgili arkadaşlar. Hani kitap ikram edeceğiz ya. Yani sadece bayramda falan değil tabii, öyle değil mi arkadaşlar? <laughs> Şunu alalım. Böyle dostlarımız bizi ziyarete geldiğinde de onlara böyle güzel bir jest yapmış olacağız. Şöyle şu şekilde. Joseph Nasi, Yahudi casus. Bunların her birini tanıttım. Hatta bu kitapla ilgili, bu kitabın biliyorsunuz birkaç böyle şeyi de vardı. Birkaç cildi de vardı. Roman. Çok güzel bir roman. Bakın 5. baskısı, destek yayınları. Sadece bununla ilgili kanalımda video var. Lütfen yakalayın, izleyin. Şu şekilde sevgili arkadaşlar yaptım. Devam edelim. Başka en kalın ciltlisi şu. Bir kült kitap elbette. Siyasetin temel kavramları. Şöyle hızlı geçiyorum bunların her birini sizlere tanıttığım için. Şöyle mi yapsak? Heh, süper. Umarım düşmez. İkincisi Bilginin Arkeolojisi. Bakar mısınız kitaba?
Michel Foucault muhteşem. Yani bununla da ilgili videom var biliyorsunuz. Böyle hızlı geçiyorum ama şöyle yapalım daha iyi olacak sanki sevgili arkadaşlar. Aman şurada kitap gidiyordu. Sonra Halikarnas Balıkçısı'nda hangisini alalım? Bunların her birini okudum daha önce ve bunları veriyorum, ikram ediyorum ama tabii elbette arkadaşlarım geri getiren git, bakın altını çizdim görüyorsunuz sevgili arkadaşlar her birini. Halikarnas Balıkçısı benim kitaplığımın değişmez. Bu duayen muhteşem bir isim yani. Düşünebiliyor musunuz? Bodrum'a sürüyorlar kendisini ceza alsın diye ama o Bodrum'un fatihi oluyor yani. O yüzden biz ona Halikarnas Balıkçısı diyoruz. Muazzam edebiyatımızın gerçekten önemli bir ismi sevgili arkadaşlar. Şimdi şunu da şöyle koyalım isterseniz. Şöyle bir taraftan da telefon elimde olduğu için değerli arkadaşlar biraz zorlanıyorum. Süper. Halikarnas Balıkçısı burada var. Okumaları alalım. Okumalar üzerine yakın okumaları alalım. Bunu da okumuştum ve daha önce sizlere tanıtmıştım sevgili arkadaşlar biliyorsanız. Şöyle bunu da şuraya alabilecek miyim? Şöyle yapalım. Çapraz yapacağım için. Ha süper. Açtım yer. Yeterli oldu sanırım değil mi değerli arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Şöyle bir gezelim. Süper ya. Şöyle tekrar. Şöyle birinci tepsimizi hazırladık. Şöyle. Gaziantep baklavası şöyle dursun. İkram edeceğiz gelenlere. Hadi bakalım devam edelim. Şunu alalım. Şimdi nerede kalmıştık? Süper. Rıfat Ilgaz değil. En kalın ciltlisi hangisi diye bakıyorum. Şunu ayırıyorum. Şöyle bakalım sevgili arkadaşlar. Ha şu. Yok şu. Tabii. Antik Çağ'da kitap. Yani kitabın tarihiyle ilgili biliyorsunuz benim videom var. Orada bundan söz etmiştim. Mutlaka onda oynatma listelerinden ulaşın arkadaşlar. Şöyle en kalın ciltlisini koydum yine. Devam edelim. Türklerle omuz omuza siyah şeridin üzerine şöyle beyaz güzel olur. Şöyle yapalım. Süper, harika. Çok güzel. Bunları hızlı geçiyorum çünkü her birini biliyorsunuz sizlere tanıtmıştım sevgili arkadaşlar. Ne yapalım? Karartma gecelerini Rıfat Ilgaz'ı koyalım şöyle çaprazlama yine. Sonrasında rahmetle anıyoruz. Çok değerli hocamız biliyorsunuz. 59. baskısı var elimde. Şu an 60 baskıyı aşmıştır diye düşünüyorum. Doğan Cüceloğlu. Şu şekilde süper. Çok güzel. Devam edelim. İstanbul'da İşgal Yılları. Bunu da okumuştum, göstereyim yani. Hep tanıttığım kitaplar bunlar size. Bunların her biri çifter çifter bende olduğu için arkadaşlarıma ödünç veriyorum. Bazen geri getirmiyorlar ama canları sağ olsun. Yani bir şey diyemiyorum ama şuna üzülüyorum. Çünkü altını çizdiğim yerler de gidiyor kimi zaman. Şöyle yok, şöyle yapalım değil mi sevgili arkadaşlar? Şu şekilde yaparsak belki daha iyi olur. Şuraya biraz da yer açayım size. Şöyle.
Yani evinizde bir şeylerle uğraşmak istiyorsanız eğer sosyal medyada ona buna laf yetiştireceğimize bilgiye laf yetiştirelim. Bilgiye arkadaşlar kafamızı yoralım, olur mu? Yani böyle enerjinizi harcamayın boşuna ona buna. Yani o yüzden biraz olsun insanlardan ve dünyanın çirkinliklerinden kaçmak istiyorsak bu tür güzellikler kendi çapımızda yapabiliriz sevgili arkadaşlar. İnanın bu sizi hayatınıza kaliteli zaman geçirmeniz açısından güzel bir öneri bence. Tekrar alıyoruz. Merhaba Akdeniz. Yani Halikarnas balıkçısı biliyorsunuz Akdeniz aşığı, yani Ege aşığıydı. Önceden Ege denmiyordu biliyorsunuz. Ege Denizi'nde de Akdeniz dendiği için Ege ve Akdeniz ayrımı pek yoktu. O yüzden merhaba Akdeniz diyorsa bilin ki Ege'den bahsediyordur yazar. Şunu da şu şekilde yapsak eyvah düşmesin. Aman aman bayağı bir şuraya da şu ince hacimli kitaplardan ikisi kaldı. Düşünce ve tartışma özgürlüğü üzerine mutlu olma sanatı. Bunlar otogarlarda dahi satılıyor. Böyle kitap banklarda bile bunları çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şunu alalım o zaman, öyle değil mi? Şuraya sığdırabiliyorsak öyle böyle. Sonrasında zaten ben bunu düzeltme yapacağım muhtemelen tekrar. Pekala, bu kaldı. Bunu da artık bir yere sonrasında sıkıştırırım. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Diğerini de alalım. Şöyle iki tane <laughs> Gaziantep baklavası şöyle tepsimiz oldu. Gelen arkadaşlarımıza kitap ikramı. Şöyle gösterelim tekrar. Şöyle gezelim. Şu şekilde. Şöyle değerli arkadaşlar. Süper. Şöyle alalım. Buyurun efendim. Ne verelim ablalarımıza, abilerimize? Buyurun. Kitap ikramı almaz mısınız efendim? Buyurun. Tatlı tatlı sohbetlerimizin arasında şöyle eyvah biri düştü. Şu şekilde şunu şöyle koyalım sevgili arkadaşlar. Şöyle şunu da şöyle kaldıralım. Şöyle geldiğinde çay kurabiye arasında şöyle ne yapacağız değerli arkadaşlar? İkramımızı, kitap ikramımızı şu şekilde vereceğiz. Pekala. Ve bu şekilde dekoratif tepsileri de böyle güzel zaman geçirmek için bu mesela kitaplığımın üzerine koyacağım ben bunları. Bazılarını da koltukların yanına koymayı düşünüyorum. Arkadaşlarımız geldiğinde onlara değil mi böyle tatlılarımızın, çay kahvelerimizin, ikramımızın yanına böyle şöyle kuş bakışı göstereyim. Böyle güzel bir jest yapabiliriz değerli arkadaşlar. Nasıl oldu? Yorumlarda bekliyorum tüm yorumlarınızı sevgili arkadaşlar. Ya bu tepsiler 20 lira mı 15 lira mı ne? Ya 20-25 lira arasında sanırım. Yani bunlardan alıp bu şekilde ben buraya kitap koydum. Kitap ikramı yapacağım diye sizler de gönlünüzce artık nasıl bunu dekore edecekseniz değerli arkadaşlar, tamam mı? Şu bilginin arkeolojisi bol bol düşüyor. Şunu biraz daha yatay yapsam daha iyi olacak sanki. Pekala. Şöyle.
Süper. Ağzım sulandı ya. Kitaplara ağzı sulanan sadece ben miyim sevgili arkadaşlar? Ama benim takipçilerimin ben böyle biliyorum temelini. Yani çok gerçekten her biriniz çok kaliteli insanlarsınız ve kitaba önem veren, değer veren insanlarsınız. Böyle ben de size nacizane güzel böyle bir şey hazırlamak istedim. Nasıl böyle güzel vakit geçirebilirsiniz diye biraz daha bunu mizahileştirmek istedim. Umarım güzel bir akşam geçirtmeye çalışmışımdır sizlere sevgili arkadaşlar. Şöyle kitaplığımı da son kez şöyle bir dolaştırayım sizleri. Her birini biliyorsunuz zaten kitaplığımı siz, değil mi sevgili arkadaşlar? Her yer kitap, koltuklarda kitap. Yani biraz karşı tarafı gösteremiyorum şu anda. Orası darmadağın olduğu için utanıyorum. Kitapların arasında o kadar böyle değişik evraklar vesaire şeyler var ki onları göstermeyeceğim sevgili arkadaşlar. Sizlere dersiniz ki Remzi Hoca da amma pasaklıymış, bayağı dağınıkmış. Yani kütüphanesi olan adam biraz öyle olur. Değil mi sevgili arkadaşlar? Biraz dağınık olacak. Mazur görün. Şu şekilde tepsilerimize şöyle uzaktan bakış şöyle yapalım sevgili arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Her birinizi sevgiyle öpüyorum değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim. Görüşmek üzere. Herkese güzel akşamlar.